Öncelikle geldiğiniz için, bizim yanımıza, bizim direnişimize destek verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sesimize ses olduğunuz için ayrıyetten de teşekkür ediyoruz. Ben Şık Makas'ta iki senedir orada çalışıyorum. İki sene içerisinde farklı kısımlarda ve bölümlerde görev icra ediyorum. Dikim bölümünde başlayıp ilik, zımpara, yeri geldiğinde lokal gibi, proses gibi kısımlarda da çalıştım. Bu çalışma sürecinde iş yerinde çok aşırı derecede mobbinge maruz kaldım. Hatta bazı mobbinglerimizde e, hakaretvari, küfürvari söylemlerde de bulunuyorlardı. Bu da bizi ister istemez moralimizi düşürüyordu. İş yerinin yirmi ikinci kodla çıkarıldım. Çıkarılma sebebim de e, bir röportajda söylemiş, e, söylemiş olduğum bulunduğum bir sözdü sanıyorum. Bize yetkililerimiz, müdürlerimiz ve amirlerimiz bize ayın altısı denen maaşın ayın on altısı, on altısı olan maaşın yirmi altısı, yirmi altısı da otuz biri gibi bu tip sürekli ileri tarihlere ata ata işçilerin emeğini, işçilerin e, söylemlerini hep yalan çıkarılmasından yana. Buradaki işçiler kendi emeklerinin peşindeler, kendi e, haklarının peşindeler, tazminatlarının peşindeler. Hiçbir zaman buradaki patronların dilencileri falan olmadılar. İçeride zaten zor koşullar altında çalışıyoruz. Bazı kısımlarda lokal dediğimiz kimyasal kimyasallarla uğraştığımız bölümlerde maske ve havalandırma çok yetersiz oluyor. Özellikle yeni gelen bir makinayla birlikte ulu orta bir yere konulup havalandırması dahi, ışıklandırması dahi olmaksızın çalışmak mecburiyetinde kaldık. Yeni yer tayin edilmedi, yeni yerler e, verilmedi ki bu çalışma koşulu daha da bir şekilde olsun diye. Arkamda da gördüğünüz gibi direnişte bulunan arkadaşlarımız hakları için mücadele ediyorlar. İçeride mağduriyetlerimiz bir tek bununla da sınırlı değil. Maddi manevi sıkıntılarımız da var. Özellikle manevi olarak iş yerinde çalışan bir arkadaşımızın ailesinin onu terk etmesi, e, boşanma aşamalarında bulunması ki bunlar yaşanan en büyük dramlardan bir tanesi. Yeni de yeni olarak evlenecek olan arkadaşlarımız var. Daha düğün davetiyesi bile bastırmamış olanlar var. Bugün nikahı olan arkadaşlarımız var. Bunların hepsi mağdur durumdalar. Ödeme yapmaları gerekiyor. Ödeme yapamıyorlar. Bankalar bir taraftan sıkıştırıyor. Alacaklar bir taraftan sıkıştırıyor. Yani içeride bebeğine, çoluğuna, çocuğuna bir mama alacak, bir bez alacak, kirasını ödeyemeyecek arkadaşlarımız var. Nitekim yine alanda bulunan hamile bir personel arkadaşımız var. O da bu durumlardan muzdarip. Daha yani doğum yapacak, doğum izni, doğum parası gibi sosyal haklarından çıkartıldığı kod nedeniyle hiçbir şekilde hakkından yararlanamayacak. Bizim arkamızda şu anda hep